Selam millet, hoş geldiniz. Ben Arzu. Sizden gelenler serimizde bomba gibi devam ediyoruz. Çok güzel kazançlar atmışsınız. Ben de birleştirdim, sizinle buluşturdum. İlk oyunumuz Zeus Hades elli T L'den, elli T L değerinden bakalım ne gelecek. Güzel kazançlarınızı bana gönderin. Yorumlara, Telegram kanalını bırakıyorum. Oradan ulaşabilirsiniz. Güzel, üç x birden attı. Hadi bakalım. Gel dedeciğim. Gel bir tanem. Harikasın lan. İşte budur. Şimdi başlasın sensational'lar. Gönder gelsin. elli iki bin lirayla başladı lan. Çüş. Bir daha vurdun. Bir daha vurdun. kırk dokuz bin de buradan. yüz binin üstünde şu an kazanç. Bir daha geldi. Daha beş spin var. Max win gelir mi? Hadi lan. Max win gönder. Adamsın. kırk dört bin de buradan. Oğlum çok fena ödemiş ya. Bu ne? Ne zaman gelecek bu max win'i, kaç lan bunun? Yok artık. Vallahi helal olsun. üç yüz kırk bin T L. elli T L değerinden. Helal olsun. Sugar Rush bine geldik şimdi, on lira değerinden ge-, girmiş. Burada ne verecek? Kırmızılar. Aferin, uzatmayı da verdin. Güzel. Şimdi morlar. X'leri açmaya başladı. Turuncu da geldi. Güzel güzel. Bol bol sembol atıyorsa bu oyunda bir ışık var demektir. Uzatmayı da verdi zaten. Geliyor. Ödemeyi rahat rahat alacağız. Yaslanıp arkamıza izleyelim sadece. Bir uzatma daha geldi. Hadi lan. Başla artık sensational vermeye.
Güzel. Oha, çok fena scatter atıyor. Bir uzatma daha gelirse çüş diyeceğim artık yani, yeter. bin yirmi dörde düştü. Harikasın. Devam. Oraya oynamaya devam et. Oy oy, gelene bak. Gelene bak. Aynen öyle. Devam. İşte budur be. İşte budur. Uzatmanın hakkını vermiş. bin yirmi dört x'lere çok güzel sembolleri oturttu. Kırmızılar. Bir de turuncu. Kalp de olurdu. Gayet güzel abi. seksen dört bin lira. bin liraya adam seksen dört bin lirayı almış. Tebrik ediyorum. Kazanılan yerleri yorumlara bırakacağım arkadaşlar. Oradan inceleyebilirsiniz. Şimdi Sweet Bonanza'dayız. sekiz T L değerinden. Bakalım ne geliyor. Morlar. Oy, bin x düştü. bin x düştü. Tam da taklanın mükemmel olduğu yere düştü. Harikasın sen. sekiz yüz liraya otuz sekiz bin lirayı verdi. Karpuz. Daha ne ödesin bu oyun abi? Daha ne versin yani? Bak, yorumlara Sweet Bonanza oynamak isteyen varsa dikkatlice okusun, baksın, incelesin. Hediyeler, sürprizler yorumda detaylı yazıyor. Aşağıya kaymış olabilir. İnceleyin abi. Şimdi Floating Dragon Hold and Spin. bin dört yüz kırk liradan. Çüş.
Ne verecek çok merak ediyorum. Ananı avradını yedi milyon. yedi milyon iki yüz bin. Ağzına sıçayım. Bu ne lan? Bahis değeri çok yüksek diye şaşırıyordum. Ödediği de vallahi hak etti yani. Helal olsun. yedi milyon iki yüz bin. Kim ya o? Sweet Bonanza'ya geldik. yüz seksen liradan. Bakalım ne gelecek. Abi yedi milyon nasıl çektin ya? Aklım hala önceki oyunda. Muzlar. Eriği gönder. Aferin. Aferin lan. Takla mükemmel. X de güzel geldi. elli x neredeyse. Hatta elli beş x'ne elli beş bin lirayı koydu. Güzel. Karpuz. Bir de mavi muz. Gelmeye devam ediyor. Gayet güzel abi. yüz seksen liraya altmış altı bin. Gates of Olympus bine geldik şimdi. iki buçuk liradan farmdan geliyor. At dedem bin x'i. At dedeciğim. Hadi. Onanı yüz x attı. O da, o da olur. O da olur. Güzel. iki buçuk liraya dubleyi açmış şanstan bin iki yüz doksan lira almış. Tebrik ediyorum. Sweet Bonanza'nın normaline geldik şimdi. Bakalım burada ne verecek? Ne vereceksin abime? Erik de geldi. Ulan yeşili bir tane daha atsan ne olurdu? Güzel.
Çok güzelsin. kırk üç bin.